Öncelikle hayrola hayırdır inşallah diyelim. Kısa short videolara geçtik. Umarım 2-3 dakikayı geçirmeyeceğiz. Hızlı olmaya gayret göstereceğim. Rüya yorumuyla ilgili hepimizin bir şekilde fikri var ve etkilenmiş olduğumuz olaylar söz konusu. Ve buna göre de bazen davranış belirleyebiliyoruz. Öyle değil mi? Aslında işin bilimsel tarafına baktığınız zaman çok fazla rüya ile ilgili ne kadar çok çalışma yapılırsa yapılsın çok farklı görüşler belirtiliyor. Bu görüşlerden bir tanesi de benimki. Tabii ki GAPS ile alakalı olarak, bağlantılı olarak söyleyeceğim ben bunu size. Aslına bakarsanız da oldukça da mantıklı görünüyor. Sabah kalktığınız zaman kendinizi iyi hissedebilirsiniz, kötü hissedebilirsiniz, çok kötü bir rüya görmüş olabilirsiniz, kabus görmüş olabilirsiniz ve muhteşem bir rüya da görmüş olabilirsiniz bunun yanı sıra. Ve o gününüz çok güzel ya da olumsuz geçebilir. En azından böyle insanlar var buna bağlı olan. Hatta ben tarihte bazı çok önemli padişahlar, krallar dahi rüyalarına göre kararlar alıp çok önemli olaylara imza attıklarını okuyoruz veyahut da duyuyoruz. Aslına bakacak olursanız rüyalar bizim tamamen fizyolojimiz ve psikolojimizle alakalı olduğunu söyleyeceğim ben size. Biraz farklı bir açıdan bakacağım. Siz de lütfen bu konuda düşünür müsünüz? Biz anne karnından doğduğumuz anı, doğduktan özellikle 0-6 yaş ve sonrasındaki yaşam döngüsü ve örgüsü içerisinde birçok olaylar yaşıyoruz. Ve gördüğümüz bütün sesleri ve görüntüleri beynimiz tamamen kaydediyor. Tamamen hepsini kaydediyor. Hiçbirisi silinmiyor. Unuttuklarımız olabilir ama hepsi burada duruyor. Bir koku, bir tat ile bunları tekrar geri çağırabiliyoruz. İşte bizim duygusal banka hesaplarımızda ne biriktirdiğimiz çok çok önemli. Biz eğer özellikle belli bir farkındalığı algıladıktan itibaren duygusal banka hesaplarımıza gözümüzden ne girerse, kulağımızdan ne girerse, ne okursak, hangi filmi izlersek, hangi insanlarla konuşursak, eğer bunlara bu konuda pozitif ayrımcılık yapacak olursak, inanın bana rüyalarınız güzelleşmeye başlayacak, olumlu rüyalar görmeye başlayacaksınız. Bu arada görmüş olduğunuz rüya ile ilgili karar alanlara tabii ki saygı duyuyorum ama bunu ciddi anlamda düşünmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü görmüş olduğunuz rüyalar aslında sizin yaşantılarınızın geceleyin bilinçaltının bilinç üstüne düzensiz bir şekilde çıkarak karman karışık bir halde REM anında, Rapid Eye Movement olarak geçen bu REM anında tamamen size bir takım işte birkaç saniyelik izler bırakması. Bundan ibaret. Bunu bir düşünün. O bakımdan GAPS konusunda beslenmemiz ve aynı zamanda farkındalığımıza dikkat ederek rüyalarımızı güzelleştirelim diyorum. Görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıcakla kalın.